Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler. Bir, bir sene önce İsrail'den gelen Çerkezlerle röportaj yapmıştık. Gemide yapmıştık. İsrail'den gelen Çerkezler e, Türkiye'yi çok sevdiklerini, her sene geldiklerini ve evlilik yaptıklarını söylemişlerdi. Ama e, bir gerçeği biz e, şunu biliyorduk. E, Filistin'den e, İsrail'e gelen Çerkezler var herhalde, değil mi? İsrail devleti yeni kurulduğu için e, İsrail'den göçten bin sekiz yüz altmış dörtten İsrail'e gelen olmamıştı. Önce biz sizi tanıyalım, sonra sohbetimize devam edelim.
Ya, Abdullah ben, e, Almanya'dan gelen Çerkez. E, <clears throat> ben öğrenciyim. E,
Hangi soydansınız?
ben Abzah.
Abzaksınız.
Hı.
E, sizi tanıyalım. Siz Çerkez değilsiniz ama Çerkezlerin içindesiniz.
Ben Çerkez değilim. Efendim, ben Filistinliyim. Ee, Benim adım Malik. Ee, Burada yaşıyorum, öğrenciyim. Ee, Yüksek lisans yapıyorum şu anda. Ee, Arkadaşım e, Şerkes. Orada beraber mi geldi? Gezmek için. Ee, Tarihi bakacağız. Ne var ne yok o şeyler.
Siz Filistin, burada öğrenciydiniz.
Aynen, öğrenciyim burada.
E, şimdi sizi soralım. E, şimdi e, Filistin'le İsrail'e baktığımız zaman aralarında sorun var. Ama Filistin'deki e, Çerkezlerle İsrail'deki Çerkezler arasında bir sorun yok.
Tabii e, ama yani biz e, söyleyeyim ki e, nasıl söyleyeyim? Çerkesler e, Filistin'e ilk önce geldi. E, çünkü e, İsrail yokmuş e, o zamanda. E, o yüzden e, <clears throat> e,
Sizler e, atalarımız Filistin'e bin sekiz yüz altmış dörtte mi geldi, daha önce mi gelmişti?
yok e, yani altmış e, bu, bu sonra evet.
bin sekiz yüz altmış dörtte geldiler. E, Filistin'e yerleştirdiler. Ondan sonra Filistin'den İsrail'e nasıl geç oldu?
Çünkü yani çok e, çok Filistinler, Çerkes Filistinler İsrail geldiği zaman mülteci oldular. E, diğer ülkeler, Suriye, Ürdün ve e, yani Filistin gibi e, mülteciler Suriye'ye gel, e, gel, gelmişler. Ama ba- bazı e, Çerkes Filistinler orada kalmışlar. E, e, Filistinli ve orada e, İsrail ülke e, kurulduğu zaman e, onun şey vatandaşlık verdi. O yüzden e, onlar şimdi Filistin, Çerkes, İsrail'mişler. Ama yani soy Filistin, Çerkes.
Evet sevgili seyirciler, zaten biz konuştuğumuz zaman şunu söylüyorduk. Kuzey Kafkasya'dan gelen herkes kardeştir. Ama sürgünde geldiğimiz için dünyanın dört bir tarafına göçler vermişiz. En azından Türkiye'deki Çerkezler Kuzey Kafkasyalılardan bile fazla. Ee,
Tabii yani, yani ben e, neden söyle neden söylüyorum böyle bir şey? Çünkü yani Filistin Çerkesler unutmamalı, unutmamalıyız, değil mi?
evet yani diyorsunuz ki Filistin'de de Çerkezler var, İsrail'de de.
Tabii. Ve da, da, daha yani e, onun e, şey e, İsrail'den daha fazlamış.
Filistin Çer- Çerkesler, İsrail Çerkesler daha fazla fazla.
Peki şöyle söyleyelim, sizler sürgünden geldiniz. Ee, ikinci bir sürgünü Filistin'de yaşadınız, göçebe halinde yaşıyorsunuz. Vatanınız belli değil, ikinci vatanınız belli değil. Birinci vatanınız zaten Kuzey Kafkasya diyorsunuz. Hangi zorluklarla karşılaşıyorsunuz veya Almanya'da nasıl yaşıyorsunuz?
Yani şimdi e, her mülteci gibi e, bizim vatan vatanımız yok yani. Vatanımız ilk ilk vatan Kafkas'ta. E, ve Almanya'da e, hiç sorun değil yaşıyoruz. Çünkü orada demokrasi ve e, a,
İnsan hakları var.
a, a- aynen yani. O yüzden ben e, orada mutlu yaşıyorum.
Evet sevgili seyirciler, zaten baktığımız zaman da dünyanın bir taraf birçok ülkesinde varız. Ama o ülkenin ismini alsak bile, Türkiye'de yaşadığımız için Türkiye Cumhuriyeti'nin ismini alsak bile herkes, tüm Çerkezler bizim ana vatanımız Kuzey Kafkasya diyor. Sizler son olarak neler söyleyeceksiniz? Çerkezlerin içerisinde mutlu musunuz?
Vallahi mutlu. Benim arkadaşım e, on sekiz yıl bölüyorum. E, çok, çok güzel bir culture var tabii ki de. Her culture farklı farklı şeyler var. Ama onları biraz e, spesifik bir şeyler, e, spesifik bir danslar var. O yani e, biraz farklı, fa- e, farklı yerleri. E, bu şeyler de her
Peki şöyle diyelim, Çerkezlerin en fazla hangi adetini beğendiniz?
Vallahi ben şarkıları yani çok şeyler bilmiyorum gerçekten. <laughs> Yani
Söyleyeceğim. Söyle, söyleyeceğim sana, sana sonra.
arkadaşım
<laughs> E, yani dans, e, e, mesela, mesela dans, müzik.
dans daha dans galiba dans. Dans biraz spesifik.
Ya evet, özel bir şey yani Çerkesler sadece var.
Evet sevgili seyirciler, zaten Çerkezlerin e, biz de şunu söylüyoruz. Çerk, Türklere veya dünyaya sorduğumuz zaman Çerkez kim? İlk başta diyorlar Çerkezleri danslar olarak tanıyoruz. Biz de şunu söylüyoruz, yanlış mı doğru mu? Keşke bizi danslarımızla tanımasaydınız, sürgünde olduğumuzda tanımış olsaydınız. Biz sürgünde yaşayan bir vatandaşız. E bunu dünyaya anlatamadık. Keşke dünyaya anlatsak.
Ama an, an- anlatacak inşallah. <laughs> Anlatacak.
Evet, yani sonunda herkese anlatacağız.
İnşallah, evet.
Evet sevgili seyirciler, bir programımızın sonuna geldik. Bizi seyrettiğiniz için hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.